Üçüncü Los Angeles Türk Film Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
I'd like to welcome you all to the third Los Angeles Turkish Film Festival.
Festivalin üçüncü senesi ama ben ilk defa katılıyorum bu festivale.
Although it is the third year of the festival, this will be the first time that I'm joining you.
Ama festival ilk yılından itibaren Türkiye'de o kadar çok anlatıldı ki katılan arkadaşlar tarafından ve katılan arkadaşların da röportajlarıyla basın tarafından.
My friends who have been here have been talking about the festival for so long that I've been looking forward to being here.
Çok ben de bu festivale gerçekten çok katılmak istedim. Hem böyle güzel organize edilmiş bir festivalde hem de Los Angeles'ta olmasından dolayı.
I also wanted to be here because it's such a great festival and the fact that it's taking place in Los Angeles.
Ama bir türlü nasip olmadı. Hem çalışma programından dolayı, çektiğim sinema filmlerinin programından dolayı bir türlü olmadı.
But my filming schedule hasn't allowed me to do so yet.
Sonra bir şekilde bu organizasyonu hazırlayan genç arkadaşlarımız nedense bu festivali sunmamı rica ettiler, açılış gecesini.
But then the young organizers of the festival asked me to host the opening night.
O yüzden hepinizden özür diliyorum.
I'd like to apologize in advance.
Yani hiç beceremiyorum sunum gecelerini ama çok katılmak istediğim bir festival olduğu için reddedemedim de. O yüzden kusura bakmayın şimdiden yapacağım hatalardan dolayı.
Although I am not that experienced in terms of hosting events like this, since I always wanted to be here, I had to accept their offer.
Evet.
Yes.
Doğru çeviriyordur inşallah, hiç bilmiyorum.
Who knows?
<laughs> God knows. <laughs> Efendim çok gerçekten çok değerli bir festival. İki aşamadan oluşuyor. Birincisinde uzun metrajlı filmler, ilk iki sene gerçekten çok değerli filmler gösterildi. Üçüncü senede çok güzel bir seçki oluşturulmuş. 6 tane film uzun metraj gösterilecek.
The festival is composed of two parts. The first part is the feature film screenings. Since the beginning of the festival, they have hosted amazing films, and this year they'll be hosting six films.
İkinci aşaması da kısa film yarışmasından oluşuyor.
The second part is the short film competition.
Şimdi uzun metrajlı filmlerimizin bir kolajı hazırlanmış. İsterseniz hep beraber o kolajı bir izleyelim.
Let's look at the collage of our feature films for this year's events.
Festivalin açılış konuşmasını yapmak için festival başkanımız Sayın Cenk Ertürk'ü sahneye davet edelim.
I'd like to invite our festival director Cenk Ertürk to stage.
Bizi bu güzel festivalle buluşturan kişi oluyor kendisi.
The person who made tonight possible.
Her şeyi de çevirme canım. Allah Allah. Özel bir şey var aramızda. Peki.
My friends told me that I should speak slower because last 2 years I spoke so fast. So this year I will speak slowly. But I will speak in Turkish. My friend will translate. Şimdi benim için aslında festivalin en zor yerlerinden bir tanesi açılış konuşmasını ve kapanış konuşmasını yapmak. Çünkü burada bir sürü arkadaşımı temsil ediyorum. Onlar adına burada olmak, onları temsilen burada olmak büyük bir sorumluluk. Aynı zamanda çok değerli, hayranı olduğum, takip ettiğim yönetmenlerin önünde burada olmak heyecan verici.
I find the opening speeches And the closing speeches as the hardest part of this festival, since I'm representing the amazing group of friends who have made this night possible.
Zor.
But the fact that I'm joined by a great audience as well as amazing directors also make it very exciting for me to talk.
Festivalimizin onursal başkanı Derviş Zaim aramızda. Ben burada huzurlarınızda bir kere daha onun öğrencisi olmaktan gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
We are also joined by the honorary president of our festival, Derviş Zaim, and I would like to thank him and admit that as his former student, I'm honored to have him here.
Jüri üyelerimiz de bugün burada. Bir kısmı aramızda değiller. Son anda iptal etmek durumunda kaldılar. Jüri başkanımız Reha Erdem.
We are also joined by our jury members. Our jury president Reha Erdem is with us.
Saadet Aksoy.
Saadet Aksoy.
Saadet Aksoy. You don't need to translate the names. Bill Dill, Head of Cinematography at Chapman University. Michelle Setter from Sundance Institute. And Jacques Telemaque, Head of Filmmakers Alliance.
Bugün çok mutluyuz çünkü ilk defa bu kadar çok misafirimiz var.
We are very happy tonight since we have the most crowded group of guests this year.
Mesela bu sene göstereceğimiz 6 filmin 5 yönetmeni aramızda şu anda.
We have
Hatta 6 yönetmeni, 6 filmin 6 yönetmeni.
We have the six directors from the six feature films from this year's screenings with us tonight.
Yozgat Blues'dan Mahmut Fazıl Coşkun. From Yozgat Blues, I will translate if you don't.
<laughs> From Yozgat Blues.
Mahmut Fazıl Coşkun, Meryem Atalay Taşdiken, Gözümün Nuru Melik Saraçoğlu Hakkı Kurtuluş, Sen Aydınlatırsın Geceyi,
I Am. Thou Gilds the Even.
Oyuncu burada, yönetmen Onur Ünlü'yü misafir edemedik maalesef.
We couldn't host the director, but one of the actors, Serkan Keskin, is with us.
Bir son Son filmini bitirmekle meşgul. Yine acele ediyorum, farkındayım, yavaşlayacağım.
Lütfen.
Evet, Onur Ünlü şu an son filmini bitirmekle, post prodüksiyonla meşgul. O yüzden
Onur Ünlü is working on his last project, so he couldn't make it tonight.
Ama filmden Serkan Keskin, oyuncu Serkan Keskin burada aramızda.
Actor Serkan Keskin is with us.
Devir filminin yönetmeni Derviş Zaim aramızda.
Derviş Zaim, the director of Cycle.
Ve kapanış filmimiz ve jüri başkanımız Reha Erdem'in filmi Şarkı Söyleyen Kadınlar.
And Singing Women, the director Reha Erdem, who is going to be with us for the closing night as well.
Festivalimizin bir de danışmanlar kurulu var.
We also have an advisory board for our festival.
Ve danışmanlar kurulumuzun 3 üyesi şu an burada. Alin Hanım maalesef rahatsızlığından ötürü son anda iptal etmek durumunda kaldı. Uçağa binemedi.
Three members of our advisory boards are also with us tonight. Alin Taşçıyan couldn't join us since she was ill and had to cancel the last minute.
Ben huzurlarınızda UCLA'den Barbara Boyle'a çok teşekkür etmek istiyorum. İlk yılımızdan itibaren bize desteğini hiçbir zaman esirgemedi.
I'd like to thank Barbara Boyle from UCLA, whose support has been very important for us since the beginning of the festival.
Şu an burada bir yerdeydi. Where are you, Barbara?
Barbara, Neredesiniz?
Barbara. Somewhere there. Thank you, Barbara. Rahman Altın danışmanlarımızdan gözümüzün nuru diyelim. Çok sevdiğimiz abimiz, her şeyimiz burada, ev sahibimiz diyebiliriz. Rahman abimiz de şu an aramızda. Rahman abi, neredesiniz? Evet. Evet.
Rahman Altın, who is actually one of the hosts for us, is also with us.
And he's a member of our advisory board. Rahman abi bu sene birazdan izleyeceğiniz bir reklam filmi var. Onun müziklerini yaptı. O kadar işin arasında bize zaman ayırdı. Ben müzik için çok teşekkür ediyorum. Çünkü reklam filmini bir gömlek, üç gömlek, beş gömlek, 10 gömlek üste taşıdı.
Rahman Altın kindly accepted to compose the music for our promotional video, and we'd like to thank him Here tonight, since the music made our video way, way better than it could be without the music.
Bu sene ilk defa bir bölüm başlatıyoruz festivalimiz kapsamında. Adı Los Angeles Türk Film Festivali Akademi.
For the first time this year, we are starting a new section in our festival. It's called Los Angeles Turkish Film Festival Academy.
Uzatıyor muyum abi biraz? Tamam. Akademiyi birazcık anlatayım çok kısa.
Let me talk to you about the Academy.
Akademi kısa film finalistlerimiz için özel olarak düzenlenmiş bir okul, bir haftalık hızlandırılmış sinema okulu diyebiliriz.
Academy is a set of workshop sessions organized for our short film finalists.
These are unexpected sentences that we didn't rehearse, I know.
Uygundur.
Ve akademinin LATFF Akademi'nin ev sahipliğini dünyaca ünlü en güzel okullar, dünyanın en güzel sinema okullarından birisi olan USC yapıyor. Bu ortaklıktan dolayı da çok mutluyuz. Bunun için de Alex Ago'ya çok teşekkür ediyorum.
LATFF Academy is hosted by USC School of Cinematic Arts, which is one of the most famous cinema schools in the world. And we would like to thank Alex Ago for making this cooperation possible.
Yeah. By the way, I need to mention our board members are from USC, UCLA, and NYU. So UCLA and NYU are one of the best film schools in the world also. Because I'm from NYU.
Ayrıca organizasyon komitemiz üyelerinin UCLA, USC ve NYU öğrencilerinden oluştuğunu, NYU'nun da USC'nin yanında önemli sinema okullarından biri olduğunu paylaşmak isterim. Ben de NYU'dan olduğum için.
UCLA de öyle. Mehmet de çünkü UCLA'den.
UCLA is also very important because we have members from there.
Mehmet, our general coordinator, is a student at UCLA and his professors are here.
Genel koordinatörümüz Mehmet Güngören UCLA'da öğrenci ve kendisinin hocaları bu gece aramızda.
Şimdi hemen teşekkür listemi paylaşacağım. Sonra da Mete abiye bırakacağım sahneyi. O bana çünkü böyle yan yan bakmaya başladı.
I'd like to continue with thanks.
Aramızda bize festivalimizin ilk yılından itibaren desteğini hiç esirgemeyen Los Angeles Başkonsolosumuz Aydın Topçu ve Muavin Konsolos Tolga Arslan Bey var. Kendilerine çok teşekkür ediyorum en başından itibaren destekleri için.
We are joined by Los Angeles Consulate General Aydın Topçu and Vice Consul Tolga Arslan for supporting us since the beginning.
Yine ana sponsorumuz Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum.
I'd also like to thank Ministry of Culture and Tourism, Department of Cinema.
Bundan sonrasını isim olarak sayacağım. Sürekli teşekkür ediyoruz. Çevirmene gerek kalmayacak Şebnem.
Teşekkür ederim.
Kültür Ateşemiz Sayın Şahika Aydın'a teşekkür ediyorum. Ticaret Ateşeliğine teşekkür ediyoruz. Bizi Los Angeles'ta yalnız bırakmayan Türk topluluklarının temsilci dernekleri Los Angeles American Turkish Association ve Pacifica'ya da çok teşekkür ediyoruz. Altın burayı çevirelim. Evet.
Our golden sponsor.
But you should trans.
Los Angeles American Turkish Association and Pacifica
Associations, the Turkish Associations of Los Angeles, which have been supporting us.
Altın sponsorumuz Turkish American Health Tourism Association,
Our golden sponsor, Turkish American Health Tourism Association,
Hollywood Foreign Press Association, Los Angeles Turkish Film Festival Academy Host USC.
University of Southern California School of Cinematic Arts.
So this is going to be quick. Westwood Production, thank you. Osmond Foundation, thank you. Mama's Secret, thank you. Academics, Turkish Airlines, Turkish Language Institute, Ramson, Filmmakers Alliance, thank you. California Turkish American Chamber of Commerce, thank you. Ömer Faruk Artış, thank you. Sinan Koca, Osman Furkan Abbasoğlu, Murat Sancak, Şebnem Baran, Güher Çamlıyurt. Thank you. Son olarak board'daki arkadaşlarım, bu festivali ben onları temsilen çıktım buraya. Board'daki arkadaşlarım ve mavi tişörtlü misafirlerimizden bir tanesinin şirinler dediği gönüllerimizi temsilen çıktım. Onlara da huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Onlarsız bu festival olamazdı. Ben onları temsilen çıktım buraya.
I'm here to represent our board of organizers as well as our volunteers who were previously called as Smurfs because of their blue t-shirts. And I'd like to thank them all since they are the reason why we could organize this thing in the first place.
That was the longest speech I've made so far in my life. And enjoy the festival.
Şimdiye kadar yaptığım en uzun konuşma buydu. İyi seyirler.
Çok teşekkür ediyoruz Cenk ve arkadaşları. Genç ama hızlı konuşmanın bir sebebi varmış gerçekten. İnsan bir an önce bitirmek isteyebilir bu kadar konuşmayı. Hakikaten yani.
Thank you, Cenk.
Gerçekten ama çevir.
Thank you, Cenk, and the rest of organizers.
Bir şeyi sundurmadılar arkadaş. <laughs>
I can see why you wanted to speak fast since you had so many things to say.
<laughs> Festivalin ana konusu kısa filmler yarışması. Aslında en önemli kısmı bence bu. Kısa filmler, kısa film anlayışı biraz Türkiye'de yanlış anlaşılıyor diyeceğim ama yani benim çevremde yanlış anlaşılıyor diyeyim
Diyelim.
de. Bir de İngilizce de bakayım nasıl.
The most important part of the festival is the short film competition. And there is some sort of a misunderstanding about short films, especially in my circle of friends.
Sanki kısa film yani genç, daha yeni başlayan, bu sinemaya yeni başlayan insanların çektiği filmler, sonra o insanlar büyüyünce büyük filmler çekiyor, uzun metrajlı filmler çekiyor gibi bir algı var.
People believe that young people make short films and they grow up to make feature films later in life.
Ama biz hepimiz biliyoruz ki sinemayla ilgilenen insanlar olarak çok önemli yönetmenlerin hem uzun metraj filmleri bazen kısa metraj filmleri olabiliyor. Çünkü uzun metraj ve kısa metraj birbirinin yani kısa metraj film çekmek uzun metraj film çekmenin öncesi gibi bir algı yaşamıyor kimse.
But those of us who are interested in cinema know that Many famous directors have short films and feature films.
Bunu zor çevirir. Bunu hatırlayamazlar.
And <laughs> hatırlayacağım Mete Bey. <laughs> And we know the fact that short film is another category of art.
He. <laughs> Ama yani kısa film bence bana daha zor geliyor hep çünkü
But I find the short films hardest.
çok önemli bir derdi kısacık bir zamanda anlatmanız gerekiyor. Bu da çok önemli bir özellik gibi geliyor bana.
Since you need to have the capability of telling an important message in short amount of time.
Ve bu kısa filmi desteklediği için özellikle bu festivale gerçekten çok teşekkür ediyorum.
And I would like to thank the festival for supporting this format.
Türkiye'den yarışmaya katılacak kısa filmlerin yönetmenleri buraya davet edildi. Los Angeles'a davet edildi. Bu da çok büyük bir başarı bence.
The filmmakers who made it to the final round of our short film festival were hosted in Los Angeles for the festival.
Hepsi de sağ olsunlar davete icabet ettiler ve geldiler. Hepsine bir alkış ben rica ediyorum. Eğer ayağa kalkarlarsa, zahmet olmazsa, eğer insanlar onları görürse çok gerçi ışıktan ben mi göremiyorum? Hepsi çok önemli filmler çektiğini zaten göreceksiniz festival boyunca.
You'll see how great their films are.
Evet. Şimdi bu kısa filmlerin kolajını hazırlamış arkadaşlarımız. Bir de onu izleyelim.
Let's look at a collage of short films too.
Neyse, evet, festivalimize artık başlayalım. Bu daha fazla uzatmayayım, zaten beceremediğim ortada.
<laughs> Let's start the festival now.
Şimdi filmimizi izleyeceğiz. İlk filmimiz, o altı filmden ilk film Yozgat Blues olacak. Yozgat Blues'un yönetmeni Mahmut Fazıl Coşkun ve başrol oyuncularından Ercan Kesal ve Nadir Sarıbacak aramızda. Onlara bir alkışlayalım. Çok teşekkür ediyoruz buralara kadar.
We'll be screening Yozgat Blues, and tonight we are joined by the director Mahmut Fazıl Coşkun and actors Ercan Kesal and Nadir Sarıbacak.
Ve filmi izledikten sonra kendileri burada olacaklar. Filmle ilgili istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Neden bu filmi çektin? Niye öyle oynadın? Her şeyi cevaplandırmak zorundalar. Burada böyle bekleyecekler. Böyle bir şeyimiz de var festivalde. Yandınız.
<laughs> They'll be here to answer your questions during the Q&A following the screening, and you can ask them anything you want. Why did you make this film that way? Why did you act that way? And good luck.
Evet. O zaman izleyerek başlayalım. Filmimizi izlemeden önce de bir bu festivalin tanıtım reklam filmi çekilmiş. Biraz önce bahsettiği gibi gerçekten müzikleri de çok hoş ama yani reklam gerçekten bütün olarak çok hoş olmuş. Çok hoşuma gitti. Sizin de çok hoşuna gideceğinize inanıyorum. O filmleri izledikten sonra filmimizi izlemeye başlayacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. İyi festivaller.
We have a few short clips to see. One of them is the promotional video of this year's festival. The musics were prepared by Rahman Altın, and I would like to thank you for joining us tonight. Have a nice evening.
Evet, gel selam verelim. Teşekkür ederim.